Bir şey öğreteceğim size arkadaşlar. Mavi ay. Hiç duydunuz mu bugüne kadar mavi ay ne demek? Bilen var mı? Şimdi e, biliyorsunuz iki bin yirmi yılı zaten daha gelişinden garip bir yıl, yıl olduğu belliydi. Çünkü normalde dört tane tutulma olurdu. dört tutulmanın üzerinde tutulma olduğu yıllarda o yılın çok sıra dışı olduğunu düşünürdük, değil mi? Bu yılda e, dörtten fazla tutulmamız var. E, o kadar enteresan ki arkadaşlar, kırk yılda bir gerçekleşen bir şey olacak Ekim ayında. Bir de üzerine o var. Bu ay mavi ay yaşayacağız. Mavi ay. Ne olduğunu söyleyeyim. Mavi ay, bakın bir ay boyunca biz bir tane yeni ay, bir tane de ne yaşıyoruz? Dolunay yaşıyoruz, değil mi? Ama bazen öyle olur ki bu da kırk yılda bir olur arkadaşlar. Dolunay ayın başında olur. Dolayısıyla ay sonunda, aynı ayın sonunda bir dolunay daha gerçekleşir. Şimdi dün, yani bir Ekim gecesi dolunay oldu mu? Oldu. Şimdi arkadaşlar otuz bir Ekim'de bir dolunay daha olacak. Yani sıra dışı bir durum olacak. Normalde her ay bir tane dolunay olmasına rağmen bu ay ne oluyor? İki tane dolunay oluyor. Bu tarz iki tane dolunayın gerçekleştiği durumlarda ikinci kez gerçekleşen dolunaya mavi ay deriz. Anlaşıldı mı? Dünkü değildi ama otuz bir Ekim'de olacak dolunay mavi ay arkadaşlar. Peki rengi mavi mi? Hayır. Eğer bir ayın başında dolunay oluyorsa tıpkı dünkü gibi, o zaman aynı ayın sonunda bir dolunay daha gerçekleşir. İkinci dolunaya mavi ay deriz arkadaşlar. Bir ayın içinde, işte bir Ekim'de başlamış ve otuz bir Ekim'de bitecek bir ay mesela. Bir ayın içinde iki tane dolunay olursa arkadaşlar ikinci dolunaya mavi ay diyoruz. O zaman böyle bir durumda yorum yazarken ya da yorumları okurken ne diye yazacaksınız ya da ne yazacak millet? otuz bir Ekim'de boğa mavi ayı diyecekler. Sen artık bunun ne demek olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla şimdi dolunaylarda zaten ruhsal enerji yükselir, değil mi? Hani böyle ne diyorsunuz? Kendimi kötü hissediyorum, işte içe çekiliyoruz, anksiyetemiz artıyor, şu oluyor, bu oluyor, bilmem ne. Dolayısıyla bir de böyle bir mavi ay olduğuna göre o zaman mevcut hali hazırdaki ruhsal enerjiler daha da yüksek olur mu? Daha da yüksek olur çünkü ekstra bir durum var arkadaşlar. Dolayısıyla bu süreç içerisinde otuz bir Ekim civarına dikkat edin. Ee, sezgileriniz ve psişik yetenekleriniz tavan yapabilirler. Üstelik otuz bir Ekim'i daha önceden size anlattım. Cadılar Bayramı'na prototip oluşturmuş Kelt mitolojisindeki bir bayramdan gelir. otuz bir Ekim zaten bizim karma astrolojide önemli bir tarihtir arkadaşlar.
Bir de üzerine otuz bir Ekim'de bir mavi ayımız var. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı diye düşünüyorum. Evet, evet, Satürn kutlamaları Arzu. Evet, evet, aynen öyle. Aynen. Satürn kutlamaları otuz bir Ekim zaten önemlidir arkadaşlar. Bir de üzerine boğada mavi ay. Şimdi artık bu sınıfta olan herkes boğa mavi ayı diye okuyunca ne demek olduğunu anlayacak. Asla rengi mavi falan değil arkadaşlar. Rengiyle hiçbir alakası yok. Nadir görülen bir şey olduğu için söylenmiş.